Herkese merhaba. Bugün dünya toplumunun AIDS olarak bildiği ancak öyle olmayan H I V virüsünün yol açmış olduğu hastalığın yayılışını inceleyeceğiz. Uyarımızı yapalım. H I V olunca AIDS olmuyorsunuz. Artık ilaçları var. Verilere başlamadan önce AIDS'ten ölen kişi sayısının toplam değil, bir yıl içerisinde meydana gelen ölüm sayısını kapsadığını söyleyelim. onuncu sırada Uganda var. Uganda'da gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde altı nokta elli. H I V virüsünün bulaştığı kişi sayısı bir milyon dört yüz bin. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm yirmi sekiz bin. dokuzuncu sırada ise herkesin bilmediği ancak Afrika'nın güneyinde yer alan Malawi var. Malawi'de H I V oranının yaygınlığı yüzde dokuz nokta yirmi. Bu da bir milyon kişinin H I V ile mücadele ettiğini bize söylüyor. Ayrıca yirmi dört bin ölüm de meydana gelmiş. Listenin sekizinci sırasında Mozambik var. Mozambik'te gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde on iki nokta otuz. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı ise bir milyon sekiz yüz bin kişi. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm yirmi bir bin kişiyi aşmış durumda. Ülke ilerleyen dönemlerde hızlı nüfus artışıyla karşı karşıya. Önlemlerin alınması şart. Listenin yedinci sırasında Zambiya var. Zambiya da Mozambik'e yakın olan ülkelerden birisi. Afrika'nın güneyinde yer alıyor. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde on iki nokta kırk. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı bir milyon iki yüz bin. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm yirmi bir bin. Farkındalık bu ülkede de oluşturulmaya çalışılıyor. Ancak bu oranlar gene de çok fazla. Listenin altıncı sırasında hem Zambiya'ya hem de Mozambik'e yakın olan ülke Zimbabwe var. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde on üç nokta elli. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı bir milyon üç yüz bin kişi. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm otuz bini aşmış durumda. Ve ilk beş. Namibya. Namibya'da gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde on üç nokta seksen. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı iki yüz otuz bin. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm dört bin üç yüz. Rakamlar biraz az. Sebebi ise nüfusun az olması. Ama yaygınlık oranı fazla olduğundan dolayı Namibya ilk beşe girmiş durumda. Zambiya'ya, Zimbabwe'ye ve birazdan bahsedeceğimiz Güney Afrika'ya da yakın olan bir ülke. Biz bu ülkeyi Kalahari Çölü ile tanıyoruz. Ancak H I V virüsü de bu ülkede önemli gündemler arasında. Listenin dördüncü sırasında Güney Afrika var. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı yedi milyon yüz bini geçmiş durumda. Bundan dolayı internet ve toplumda H I V ile alakalı başlıklarda akla gelen ilk ülke burası oluyor. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde on sekiz nokta doksan. Bundan dolayı ciddi bir şekilde çalışma yapılıyor. Cape Town, Johannesburg, Pretoria gibi kentlerde H I V farkındalığı oluşturmak amacıyla her yıl toplanıyor. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm yüz on bin.
Listenin üçüncü sırasında Botswana var. Botswana da Güney Afrika'nın kuzeyinde yer alan bir ülke. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde yirmi bir nokta doksan. Her beş kişiden birinde H I V var. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı üç yüz altmış bin. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm üç bin dokuz yüz. Buranın diğer ülkelerden olan şansı milli gelirin biraz daha yüksek olması. H I V virüsüyle mücadele eden ülkelerde ilaçlar çok pahalı. Ülke topraklarının tamamının Güney Afrika ile çevrili olmuş olduğu bir diğer ülke ve listenin ikinci sırasına yer alan Lesotho'dayız. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde yirmi beş. Her dört kişiden birinde H I V var. H I V virüsünün bulaşan kişi sayısı üç yüz otuz bin kişiyi aşmış durumda. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm dokuz bin dokuz yüz. Rakamlar çok ciddi. Listenin başında Eswatini var. Bu ülkede Güney Afrika ve Mozambik'e komşu, denize kıyısı olmayan ülkelerden birisi. Gençlerde H I V virüsünün yaygınlık oranı yüzde yirmi yedi nokta yirmiyi aşmış durumda. H I V virüsü bulaşan kişi sayısı iki yüz yirmi bin. AIDS virüsünden meydana gelen ölüm üç bin dokuz yüz.